Rüyada terlik görmek. İmam Nablusi rüyada terlik huzur ve mutluluk şeklinde tabir etmiştir. Nablusi'ye göre rüyada terlik gören mutluluk verecek haberler almaya yorumlanır. Rüyasında terlik gören kimse mutlu ve huzurlu bir yaşam sürer. Türlü biçimi bulunan terlikler bazen de önemsiz can sıkıntısına yorumlanmaktadır. Rüyada terlik görmek mutluluk verecek haberler alacağınıza yorumlanır. Bu rüyayı gören kimse huzurlu ve mutlu bir yaşam sürecek demektir. Renkli ve güzel terlikler görmek bereket ve neşeye yorumlanır. Terlik hizmetkara, evin hanımına, güç, kuvvete, sevince, rahatlığa ve yolculuğa delalet eder. Beyaz terlikler rüya sahibinin çıkacağı hayırlı bir yolculuğa işaret etmektedir. Derler ki terliği ayaktan çıkarmak işlerin yavaş yavaş yürümesidir. Kırmızı terlik mutluluk verecek haberler alacağınıza yorumlanır. Kişinin rüyasında siyah terlik görmesi hizmetçi, zevce, eş, dadı, dost, ortak ve yolculuk tabir edilir. Rüyada ayağınızda terlik olduğunu görmek ev içinde istenmeyen bir olayla karşılaşacağınıza yorumlanır. Birinin size bir çift terliği hediye ettiğini görmek, bekarsanız evleneceğinize işarettir. Evli bir kimse içinse eşinin isteklerine boyun eğeceğine tabir edilir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olmayı unutmayınız.